Herkese merhaba, ben Selin Çalışkan. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bir önceki videoda ekran, klavye ve mouse olmadan Raspberry Pi'mizin kurulumunu anlatmıştık. Bu videoda ise sizlere Raspberry Pi'nizin I P adresini nasıl sabitleyeceğinizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle I P adresleri hakkında biraz bilgi vermiş olayım. I P adresleri ikiye ayrılır, statik ve dinamik olmak üzere. Statik I P adresi herhangi bir değişikliğe uğramadan sabit kalan, kalıcı bir I P adresidir. Dinamik I P adresi ise internete her bağlanmanızda servis sağlayıcısı tarafından müsait olan I P'nin cihazınıza geçici olarak tanımlanması sonucu ortaya çıkan I P adresidir. Bu söylediklerimden yola çıkarak Raspberry Pi'mizin dinamik olan I P adresini statik I P adresi haline getirmeye çalışacağız diyebiliriz. Şimdi dilerseniz işlemlerimize başlayalım. Öncelikle şu an Raspberry Pi'mizin dinamik olan I P adresinin ne olduğuna bakalım. Bunun için ifconfig komutunu kullanıyorum. Şimdi gördüğümüz gibi Raspberry Pi'mizin I P adresi on iki ile bitiyor. Biz bu W LAN sıfır kısmını alıp Nano editöründe tekrar yazıyoruz. Clear diyerek temizliyorum. Ve şimdi yazacağım komutla Nano editörüne gidiyorum. Bu komutu yazdıktan sonra Enter derseniz Nano editörüne gitmiş olursunuz. Bu kısımda ayarlarımız mevcut. Şimdi burada Raspberry Pi'min sabitlenmesini istediğim I P adresini tanımlamam gerekiyor. Şu kısımdan yazmaya başlıyorum. Şimdi bu kısımda Raspberry Pi'mi sabitlemek istediğim I P adresini tanımlamam gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Ben doksan dokuz ile biten I P adresini sabitlemek istediğim için Raspberry Pi'mi doksan dokuz yazdım. Siz de modeminizden boş olan I P adreslerini kontrol ederek dilediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi bu kısımda da, e, modem I P adresini tanımlamamız gerekiyor. Bu kısmı benimle aynı yapabilirsiniz.
Yapacağımız değişiklikler bu kadardı. Şimdi Nano editöründe değişiklikleri kaydetmek için C T R L O komutunu kullanıyoruz. C T R L O'ya bastım. Ardından Enter diyerek kaydetmiş oluyoruz. Buradan çıkış yapmak için ise C T R L X komutunu kullanıyoruz. Yaptığımız değişikliklerin kaydolup kaydolmadığını görmek için bu komutu tekrar kullanarak Nano editörüme gidiyorum. Değişikliklerim kaydolmuş. C T R L X komutuyla Nano editörümden tekrar çıkış yaptım. Raspberry Pi'mizin bizim sabitlediğimiz I P adresi ile bağlanması için tekrar başlatmamız gerekiyor. Sudo reboot komutu ile tekrar başlatıyorum. Burada V N C'den çıkış yapmanız gerekiyor. Tekrar girdim. Ve Raspberry Pi'min bağlanmasını bekliyorum. Buraya Raspberry Pi'nizin sabitlemiş olduğunuz I P adresini girmeniz gerekiyor. Ben de sabitlemiş olduğum I P adresini giriyorum. doksan dokuz olarak ayarlamıştım ben. Continue diyorum. Raspberry Pi'min adını ve şifresini girmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi Raspberry Pi'yi sabitlemiş olduğum I P adresi ile, e, Raspberry Pi'ye bağlanabildim. Dilerseniz şimdi ifconfig komutunu kullanarak Raspberry Pi'mizin I P adresine tekrar bakalım. Evet, gördüğümüz gibi Raspberry Pi'mizin I P adresi değişmiş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.